Değerlendiriyorsunuz?
Arkadaşlar, yerel seçimlerin bitiminin hemen ilk haftasındaki toplantıdan sonra muhalefet etmek yerine belli bir süreden sonra ilk işte TESKİ Genel Kurulu, Büyükşehir Belediyesi'nin normal gündemine geçtiği toplantıları dikkatle izleyip muhalefete başlayacağımızı söylemiştik biz basın mensubu arkadaşlarımıza. Sayın Candan Yüceer'in seçilmeden önceki vaatlerini zannediyorum verdiği, kime verdi, hangi arkadaşınıza verdiği bir röportajda unuttuğunu gördük TESKİ Genel Kurulu'nun bitiminde. Tabii orada hemen siyasi bir manevrayla diğer aday arkadaşlarım gibi ben böyle net bir tarih söylemedim dedi. Ama biz kendisinin proje kitapçığı, vaatleriyle ilgili hepsini elimizde net olarak böyle bir beyanı vardı. Ama buna tevil etmek mi diyelim, çok çabuk döndü, tevil etti sözünü diyelim. Türkiye'nin en pahalı suyunu kullanmıyoruz adı altında bu vaadini en önemli vaatlerinden biriydi herhalde. Çok fazla vaadi de yok zaten, projesi de yok. Bundan döndüğünü gördük. Bu 5 yıllık seçildiği süreç boyunca milletimize verdiği sözlerin tutulması için ülkede iktidar partisi temsilcisi, burada da muhalefet partisi, yerelde de muhalefet partisi olarak hepsini dikkatle izleyeceğiz. Şaşırttı bizi ilk beyanıyla.